Sen kurt mu öldün sen? Gel, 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 gel. Çalışması lazım bu arada. Hem civciv kafesi hem civciv çıkım kafesi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Umarım iyisinizdir. Ben de bu sabah güzel uyandım. Hava yine serin ama en azından oldukça güneşli ve sıcak. O yüzden bugün işimiz var ve başlıyoruz. Bir beğeninizi alırım, bir like'ınızı alırım. İnşallah bugün bir gurkun altına bakalım. Hindimizin yumurtaları dolu mu? Tabi sadece onunla da kalmayacağım. Kuluçka makinemizin yanına gideceğiz. Kokpitimizi düzenleyeceğiz, temizleyeceğiz falan derken bayağı bir işimiz var arkadaşlar. Hadi bismillah. Şu kümesin altını kesinlikle yapmamız lazım. Bu toza bak ya. Ya tozun tek sebebi ne biliyor musunuz? Eşinmeleri. İçeride ben gelene kadar eşiniyorlar. Çık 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 haydi. Damper bugün senin Ferize bakacağım. <laughs> Bakalım yumurtalar dolu mu? Umarım çiftleşmişsindir ya. Eğer hindimiz çiftleşmişse ve yumurtalar doluysa çok sevineceğim. Edi ile Büdü'yü de dışarı çıkartmayı unuttuk. Aa, ben onları da bir dışarı çıkartayım. Buranın da hafif tozu çekilsin. Hindimizin yumurtalarını kontrol edeceğiz tabi. Ama sonrasında da hindinin önüne suluk ve yemlik koymaya çalışacağım. Becerebilirsem. Ne oluyor? Haydi Büdü gel. Gelin çocuklar. Gel. Çık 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 hadi. Haydi benim aslanlarım haydi. Hadi ile Büdü'yü çıkarttığımıza göre. Kudu. Kudu kudu kudu. <laughs> Tamam hadi bakalım. Dadaş günaydın, ne yapıyorsun oğlum? Kıcım oğlum. Ne yapıyorsun? Sen benden korkuyorsun biliyorum ama gel sevin bir tane. Sevim sevim bir tane. <laughs> Dadaş sevilmeyi hiç sevmiyor. Ya bir hayvan sevilmeyi sevmez mi ya? Sevilmek istemeyen bir kedim var benim ya. Aksine aşırı derecede tontik, pompik, toz toparlakta bir köpeğim var. Kendisi de şu an yok. Dışarı çıkmış. Neyse gelir. Bir şöyle bir içeriği kontrol edelim. Sonra şu kafeslerin hepsini ben bir açacağım. Oraya çekim yapmayacağım. Bunları hızlı hızlı açacağım. Ben geçen gün gösterdim zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar civcivlerin hepsini sattım. <laughs> Kızacaksınız belki. Ama ben size demiştim. Dedim ki bak çıkan bütün civcivleri satacağım. Gurk tavuğun altından aldığımız civcivler duracak demiştim. Şöyle yapacağız. Sezon bitene kadar yani bunu yapmak zorundayım biliyorsunuz. Ben bunu işin ticaretini de yapıyorum. Yani bir şekilde bu çarkı döndürmem lazım. Çıkan 100 küsür civcivin hepsini sattık. Kafesimiz şu an bomboş. Orada çok güzel tavuklar vardı, evet. Böyle gri bir kel vardı mesela. En çok o hoşuma gitmişti ve çok da satmak istememiştim. Ama şunu da bilmenizi istiyorum. Kökü bizde abi. Yine yumurta biriktirmeye başladık zaten. Bu yumurtalardan yine alacağız yani. Yine makineye dolduracağım. Sadece şu satış sezonu bitsin bekliyorum. Ya civcivlerin bir kısmını böyle satacağım. Bundan çıkanları da satacağım. Ondan sonra da makinemizi kendimiz için dolduracağım günler de gelecek. Ama bu aşamada da kurtların altından gelen civcivlerimiz var. Karışık sürümüze karışacak çok tatlı hayvanlarımız yine olacak. Nasip kısmet dedik. Onun da şeyini şimdi dedim ya, gelen almak isteyenlere yok diyemedik. Arkadaşlara da söylüyorum. Önden de söyledim abi. Bak, bu makineden çıkanları da satacağım. Ondan sonra belki bir part daha çıkartır satarız. Aha Mayıs bitecek. Nisan, Mayıs, Haziran'da bir çıkım alır kendimize, daha da çıkım yapmam. Tabii bir makine de full bıldırcın dolduracağım. Onu da unutturmayın bana. <laughs> Prom benim. Bugün arkadaşlar kokpiti temizleyeceğiz. Bir arkadaşımızın simetri hastalığı varmış. Çok simetri seviyormuş. Bu kapaklar ters duruyor ya, bunu düzlememi istemişler. <laughs> Bu kapakları bugün komple değiştireceğim. Bunları çıkartacağım. Yeni kapakları getirttirdim. Onları takacağız. Makinemizi çalıştıracağız ve ısınmasını bekleyeceğiz. Bayağı bir işimiz var. Temizleyeceğim falan, sileceğim. Şu kümese geçtik. Kimse artık zula yığmıyor. Dün değil evvelsi gün gurk yatırdım tavuk firar etti arkadaşlar. <laughs> Kara sakal kaçtı bildiğiniz. Bir babam aradı beni. Kaba sakal aslanım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kaba sakal? Senden mi gurk olacağım? Lan kara sakal. Yumurtalar babam gelince topladığı için bize kalmıyor. Seni ben yatırdım. Sen niye bir daha kalktın ya? Akşamüstü babam aradı. İşte bunu yatırdıktan sonra şu an yumurtalar boş duruyor arkadaşlar. <laughs> Koyduğum yerde boş duruyor yumurtalar. Dedi ki toru parçalamışlar. Bizim o artist toru parçalıyor. Parçalanan tordan bu çıkıyor o delikten. Ve orada artist bunu biraz hırpalıyor. Sıkıntı orada da var yani. Hayvanı yaralı bir şekilde dışarı çıkartmak zorunda kalmış babam. İçeride yatmamış, kaçtı yani anlayacağınız buraya. Şimdi hanımefendiyi ben tekrardan oraya yatırmayı deneyeceğim ama tabii o kafesi daha onararak yapacağım. Yumurtalarımız da orada şimdilik kaldı. Konuşan tavuğum benim, konuşkan tavuğum benim. Benim konuşkan konuşan tavuğum, sen burada mı yatmak istiyorsun ama senden gurk olmaz ki, böyle gurk olmaz. Çok da kızışmadığını da fark ettim bu arada, öyle ahımlı şahımlı bir kızışır. Sen de mi gurksun? Sen gurk değilsin sen. Sen gurk mu oldun sen? Sen gurk mu oldun kızım? Altında yumurta bile önünde en gurkluysan artık. Yumurtalar babam toplamış toplamış, bize hiçbir şey kalmamış. <laughs> Şimdi normal döngüde saat 12'den sonra yumurta salmaya başlar tavuklar bizim. Mesela 12'ye doğru salarlar. Ben eskiden aşağı inip yumurtaları alıyordum ya. O zaman işte ben iniyordum, babam inmiyordu. Şimdi babam gelip geceden topluyor. Çünkü siparişlerimiz olduğu için. Adam da haklı yani. Hızlı hızlı biriktiriyor. Şimdi şunları şöyle alayım ben. Ancak kurtarır. Şöyle şöyle bizim olacak. Bizim olacak. Şöyle şöyle bizim olacak. Bizim olacak. Arkadaşlar öyle tatlı bir makine ki. Bak şimdi bu zaten yani civciv çıkım makinesi bu. Şöyle sıcaklık ayarları var. 37 derece yeterli. Tatlış seni tatlış. Tatlış makine. Bunun bir süre çalışması lazım bu arada. Hem civciv kafesi hem civciv çıkım kafesi diye düşünün. Yumurtalar da çıkartıyor. Şöyle üst taraftan bir sıcaklık veriyor. Demiri var. Çok stabil ve yavaş ısıtıyor bu arada. Öyle hop diye ısıtmıyor. Zaten amaç da o. Hop diye ısıtmaması arkadaşlar. Yavaş ısıtacak. İçerinin sıcaklığı ayarlanınca da çok güzel olacak. Ama tabii biz ne yapacağız? Şey var işte.
Ön camını babam kırmıştı ya. Böyle kaldı işte. Ya buradan kırdı babam bunu. Şimdi kırılmaz bir cam dolduracağım. Ondan sonra yumurtaları zaten dizeceğim. Ama ondan öncesinde makinenin bir müddet çalışması lazım. Şu an sıcaklığı çok düşük. Bir bakayım. Aynen, sıcaklık gelmeye de başlamış. Ön kapaklarını takalım. Sonra biz gidip hindimizle uğraşalım. En son makineyi bence indirelim. Çok zevkli. De göster. Güzel. Sonra da bunu takalım. Ha, bu daha iyi oldu böyle. Temiz temiz. Güzel oldu. Yarim yarim. Hop, maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, kapağı da yaptığımıza göre şimdi kapağı böyle kapalı olarak biraz bekleteceğiz tabi. Bakalım ki ısınma derecesi yeterli gelecek mi? Hava biraz soğuk. Ondan biraz tedirginim. Eğer istediğimiz sıcaklığa gelmezse makineyi buraya taşımayacağım. Çünkü bunun normalde evde veya da oda sıcaklığında durması lazım. Ama bugün ne civciv makinesi çalışıyor ne de başka bir şey, sadece bu buraya girmiş çalışıyor. Ve havalar bu ara soğuk. Akşam da soğuk ediyor biliyorsunuz. İnşallah şimdi bakacağım. Eğer kendini 37 dereceye sabitleyebilirse taşıyacağım. Sabitleyeceğini de düşünüyorum yani. Şey iyi. Isı yalıtımı iyi gibi. Sadece şu ön cam biraz şey dikkatimi çekiyor. Ona da bakıp göreceğiz. Göreceğiz abi.
Kızlar. <laughs> Bana gurk lazım. Şu arkadaşınız yatmadı kalktı biliyor musunuz değil mi? He? Kaba sakal gurk olacakmış gibi geliyor bana ama bakalım. Kaba sakal gurk olursa bu daha iyi anne olur belki. Öbür tavuklarımıza bakıyorum. Bu bir sefer annelik yaptı. Güzel bir annelik oldu. Sonra bıraktı. Burada yine daha önce annelik yapan bir tavuğumuz var da yumurta salıyor. Ona da dokunmayacağım. Sen var ya, sen kara sakal var ya, sohbet et, sadece konuş sen. Sadece konuş. Çok gevezesin ya. <laughs> Tamam. Sana da ayar oluyor. Ötmeyi bırakır mısın artık? Arkadaşlar hindimizin üstündeki hemen şeyi şu arayı böyle açtım. Kamerayla çekim yapıyordum. Kameranın kartında bir şey oldu da. Kaybettik görüntüyü. Şunu şöyle aldım. Bunu da keşke babam düz bir şey koysaymış. Tor koymuş. Çok pisleniyor. Onu nasıl temizleyeceğiz? O da ayrı mesele. Gurkumuz şu an yatıyor. Ve hindimizin aç kalabilme olasılığından ötürü önüne suluk ve yemlik koyacağım. Ayrıca da yumurtalarını da bugün sizlerle birlikte bir kontrol etmek istiyorum. İnşallah edebiliriz. <laughs> Çünkü sert bir hindi. Tabi kaldırabilirim. Onu aslında bir dışarı çıkmasını için teşvik edersem dışarı çıkar. Dışarı çıkarsa da ben de rahat rahat yumurtaları birlikte kontrol edebiliriz. Sonra da o gelene kadar tekrardan yerini hazırlarız arkadaşlar. Nasıl fikir? Şimdi bu hindiciyi birazcık oradan rahatsız edip kaldırmak lazım da. Nasıl kaldırırız? Ya benim cimcimelerime bak sen, benim cimcimesi. İki işi yumurtam salıyorsunuz. Ha? <laughs> Canlarım maşallah. İşte. Portakal, portakal. Ne yapıyorsun oğlum? Hı? Seni kaldırabilsek çok iyi olacak. Nasıl kaldıracağız peki seni kızım? Hadi kalk. Vurursa var ya, feriştahımı keser. Vurursa öyle zannederim ki. Acaba kaldırsak tekrar yatar mı? Korkuyorum ya. Bunu çeneye bak bak. Adam öldür. <laughs> Bir kalk hele bir kalk. Lan kameraya vuruyor mu? Vurmadı kameraya. Tamam. Kalk hele bir kalk. Kalksana. Kalk hele bir kalk. Kalk iki tane yumurtam bakayım kalk. Arkadaşlar iki tane yumurtaya bakacağım. Tekrar altına koyacağım. O daha mantıklı şu an yapacağım. Çünkü zaten doluysa ikisi, o yumurtalara kafayı koydu. Yani bir tanesi bile doluysa hepsi doludur zaten. Çünkü aynı tavuk çiftleşti sonuçta. O yüzden şöyle bir bakacağım.
Yok ya. Boşuna yatır ya. Sen boşuna yatıyorsun, kalkamaz. Bu hayvan boşuna yatır. Abi susun ya. Boşuna yatıyor arkadaşlar. Kızım boşuna yatıyorsun, seni kaldıracağız şimdi. Hindimizi mecbur kaldıracağım arkadaşlar. Boşuna yatıyor. Onca zamanda boşuna yatmış. Yumurtalar artık çürümeye başlamış. Bunu dışarı çıkartalım. Yerini de bozalım. Boşuna yatmaz. Altına tavuk yumurtası falan da koymayacağım. Öyle diyenler var da hayvana günahtır ya. Zaten 10 gündür yatıyor. Bir de hindiler çok değişik hayvanlar. Tavuklar gibi de değiller. Ben öyle kıyamıyorum arkadaşlar o kadar bu hindiye. Tavuk mesela yatırırsın. Tavuk çünkü çok sık kalkıyor ama hindi çok sık kalkan bir hayvan değil. Çok az kalkıyor yerinden ve yani hastalanır bu gidişle bu. Biz bu arkadaşımızı sen artık buradan kaldırıyoruz kızım. Gel, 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 gel. Zayıflamışsın zaten canım benim. Zayıflamışsın, hadi git. Git, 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 git. Ayakta duramıyor ya. Burayı bozacağız. Yok ya. Bir tane bile dolu yok. Zaten biri dolu olsaydı hepsi dolu olurdu. Bak bunlar.
Gurkumuz kalkmış bulunmakta. Ki bu yumurtalar ne yapacağız? Bomba oynayacağız. <laughs> Çünkü bozulmuştur yumurtalar ve en sevdiğim şeylerden biri. Bozuk yumurtalar artık bomba gibidir. Atarsın patlar. Gördün mü nasıl patlıyor baba? Ha. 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 Nasıl da pis kokmuş ya. Nasıl hepsi bomboş. Ben demiştim ama. Pis koktu. <laughs> Çürümüş yumurtalar arkadaşlar. 10 gün ardından. Damper senden hiçbir cacık olmaz damper. Ha. Ot kurusu seni. Damperi değiştireceğim. Böyle hindi mi olur? Ben de heveslendim ki hindiler çıkarsa çok iyi. Bir daha hindi almazı falan. Neyse. Damperin böyle bir etki bırakması artık inşallah 1+1 beyaz hindimizi bulursak. <laughs> Nasip oldu. O makineye bakalım. O güzel ısınıyor. Tamam. Makineye koyulur yumurtalar. Oo, oo. O ısıtıcı çok iyi bunun ya. Hemen. Arkadaşlar 20 derece oldu da şimdi son zaten 3-4 gün var çıkıma. Şimdi önden alacağız ya çevirmesiz olarak. Şimdi halen daha sıcaklık tam oturduğu yok. Bence makineyi biz bir gün çalıştırmamız lazım. Ya bugün ben bu işi yapmayacağım. From zaten çalışıyor. Keyfi de yerinde. Çalışsın o. Şeyi de keklik yumurtaları da burada bu arada. İçeri koyduk. Bu kalkınca umarım doludur. Ya da ölmemiştirler. Bunda çok fazla karışık sürü yok. Bu makinede zaten çoğusu cins. Cüceler daha ağırlıklı. Ama gurkların altına hem yumurta biriktiriyoruz. Yine böyle birkaç hafta biriktirmemiz lazım. Az yumurtamız var. Siparişleri gönderiyoruz. Yumurtalarımızı biriktiriyoruz. Tekrar dolduruyoruz ve bir makineye tekrar bıldırcın dolduracağım bu arada. Kucuğum. Güzel ısınıyor. Ama dediğim gibi yani biraz beklemem lazım. Bunu inşallah bir sonraki videoda çekelim. Yani bunu bir gün beklemem lazım bunu. Yani bunu 37'ye ulaşacak. Bir de akşam gözlemleyeceğim. Sabah gelip bakacağız. Eğer burada kendini ısıtabiliyorsa sıkıntı yok. Çünkü arkadaşlar ön tarafı cam. Normalde ortam ev sıcaklığı olması lazım.
Ona göre hareket etmemiz lazım. Yumurtaları da zayi etmek istemem. Projekte çünkü muhteşem çıkımlar aldım burada. Onda da alacağım düşünüyorum ama bunu ilk kez deneyeceğim. Bu da Proeg'i. Bu da çok tatlı. Videolarını izledim. Adamlar yani %90 üstünde çok çıkım alan var. Hem de daha güzel çıkım alıyorlar. İçine bunun yemlik suluk koyuyorsunuz. Tamam mı? Hayvanlar çıkar çıkmaz yeme de suya da ulaşabiliyor arkadaşlar. Bu da sizlere ikinci bir iş çıkartmıyor. Yani civciv taşıma işiniz olmuyor artık. Zaten içinde her şey. Muhteşem bir şey. Sadece bütün çıkım bittikten sonra yumurtalar almak kalıyor size. Umarım güzel bir çıkım alabilirsem var ya bir tadından yenmez ama işte burada bir dikkat etmem lazım. Bu tarz makineler diyelim. Bu artık kokpitim benim biliyorsunuz. Kokpitimi tabii bir kez denemeyeceğim. 3-5 kez deneyeceğim. İlk denemem olmayacak, son denemem de olmayacak. Uzun süre deneyeceğim kokpiti ve çıkımları sürekli takip edeceğim arkadaşlar. Ben bunda çıkım almayı çok zevk alırım. Çünkü civcivlerin çıkım anını izlemek beni mutlu edecektir. Hem çıkarken hem de yemlerken onları böyle birlikte takip edeceğiz inşallah. Bakalım hala. Şimdilik durum bundan ibaret. Biz bir gün bekleyelim arkadaşlar. Bir gün daha beklesin. Zaten daha var 3 günü çıkımını. Ben bazen korkuyorum ve bir gün önden bir yollara alıyorum genelde manuelle. Yani 3 günlerde 4 gün tutuyorum normalde. Projekte gelişim derecem 37.6 iken çıkım derecem 37.2 ile 3 arası yapıyorum. Onu da söyleyeyim arada. Haberiniz olsun. Soranlar oluyor çünkü ama her makinede değişir çıkım oranları. Çıkım değerleri daha doğrusu. Nem de %55'ten yukarı çıkartmıyorum. Hiç nemi önemsemiyorum pek. Her yerde ıslak ya. Ha, her yerde ıslak arkadaşlar. Al. Ben biraz da parkın içindeyim yani.
Sevgili arkadaşlar, bugün çok da mutlu olamadım açıkçası. Bizim yanık <laughs> bir cacık olmazmış, onu gördük. Bizim yanık gerçekten yanıkmış, onu fark ettik. Çünkü hindimiz o kadar yumurta salmış, sonra o yumurtaların üstüne yatmış. Belki 10-15 gündür yatıyor ve bugün kontrol edince de yumurtaların boş olduğunu fark ettik. Normal şartlarda babam dedi ki yumurtalar dolu herhalde dedi o. Ben dolu olmadığını içten içe biliyordum. Çünkü şimdi babam şöyle bakıyor yumurtalar, üstüne fener tutunca hava kesesi oluştuğunu düşününce yumurta dolu diye değerlendiriyor ama öyle değil arkadaşlar. Bir yumurtanın dolu olması için hava kesesinin oluşması, hava kesesinin yanı sıra içinde bir de damarlanmaları görebilmeniz lazım. Embriyonun hareketinin gölgesini görebilmeniz lazım. Bunlar böyle basit şeyler de, yani sadece hava kesesi olmuyor. Neyse ki hepsini gördüm ki bozulmuş. Canımız sağ olsun. Hindimizi kaldırdık. Hindiyi istiyordum. De bir yanım da diyordu ki zaten böyle bir beyaz hindi getirebilirsem nasip olursa belki daha güzel olur falan. Hadi bakacağız arkadaşlar. Hava güzel gidiyor. Zurnam benim, yarım zurna. Yarım zurna. Bütün civcivler gittik oğlum. Babaları gösteriyorum size. Raptor, inşaat mühendisi. Alfa, zurna. Ondan sonra şurada bir ayam cemanemiz var. Çok güzel. Bizim süt olan şu an göremedim de o var. Yani 4-5 tane Lakenwalder var falan. Karışık sürümüzde çok güzel keller çıkmıştı böyle grimsi. Hatta bazı arkadaşlar heyecanlanmış. Onlara ayrı beslememi söylemişsiniz. Değerli kardeşlerim, yine söylüyorum. <laughs> Ben makineleri doldururken birkaç kez sizlere söyledim önden ki bak bu makinelerin hepsini satışını yapacağım. Buradaki civcivleri satacağım. Nasip olursa gurk altından çıkarttığım civcivleri satmayacağım. Kendi sürüme karıştıracağım. Dedim mi demedim mi? Dedim. Ve çok güzel civcivler aldığımız için karışık sürümün daha da karma ve genetiğinin daha da güçlenmesini istediğim için gen diziliminin. O yüzden kendi makinemi ben bir kez daha dolduracağım kendim için. Ama şimdi değil, sezon bitiminde. Sezon bitiminde kendi sürümüzde bir kez daha dolum yapacağız hep birlikte inşallah. Çok da tatlı hayvanlar alacağıma ben eminim. <laughs> Nasıl da kaşınıyor. Bak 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 bak. Tamam, sakin sakin.
Daha bir de ruh ve sinir hastalıkları bölümümüzde çok fazla tavuk var. Bir 7 tane yakın tavuk var. Onları da sürüye karıştıracağım bu arada. <coughs> Elimizden geleni yaptık. Orada yumurta alamadık. O yüzden dışarı karıştırmayı düşünüyorum. Alfayı içeri atıp alfa ile birlikte orada 2 tane tavuk bırakıp proje yapacağım. Brakerleri düşünüyorum. Ya da 3 tavukla bırakabilirim. 2-3 tavukla alfa ile bir proje yapacağım o kafeste. Kısa süreliğine 15 gün falan yumurta alıp gurk düşerse gurkun altına, gurk düşmezse makineye atacağım. Bunu da burada böyle söylemek istemiştim. Evet, bugünkü videonun da sonuna gelelim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Bugün videomuzun en sevdiğiniz kısmı ve en üzüldüğünüz kısımlarını bana anlatabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Ben ekle gözümden kaçmadım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.